Herkese merhaba, ayberkozmik kanalına hoş geldiniz. Bugün tekrardan değil. Bugün Shirvan bölüm 2 ile karşınızdayım. Nedense her videoya girdiğimde tekrardan diye başlayasım geliyor ama neyin tekrarı bu ben de bilmiyorum. Neyse. Shirvan bölüm 2. Shirvan serisi taptaze. Yani ilk eski medeniyet serisi artık ne diye tabir ederseniz öyle bir seri. En sonki bölümde efsane ilerliyorduk. Efsane, şahane ilerliyorduk. Ne oldu? Bir şey oldu. Neyse, neyse. Şimdi bir etrafı keşfediyorum. Etrafta bizden güçlü bir devlet var mı? Karakoyunlu'yu saymazsak bu küçüklerden. Bu arada bizim bu devletlerle ilişkimiz efsaneydi en sonki bölümde. Valla oyunun başından bir müttefiklik düşünüyorduk. Ben düşünüyorum açıkçası. Müttefik olup bir devletle şeyimizi sağlama almamız lazım. Arkamızı sağlama almamız lazım. Mesela Karakoyunlu olabilir diyeceğim. Büyüme coğrafyamızda. Ben neden bunları konuşmaya başladım bilmiyorum. İlk önce videoya girişi yapalım. Evet, bu videoda dediğim gibi yine ilişkilere dikkat edeceğiz. Ve gelecekte olabilecek bir müttefiklik için ilişki geliştirdiğimiz devletleri sıralayacağız. Brit Orda ile ilişki geliştireceğiz. Bu devam edecek çünkü adamları güçlü gördüğünüz üzere. Ve artık Osmanlı ile ilişki geliştirmeye başlayacağız. Ottoman Empire'la. Hani ilişkimiz tam böyle mükemmel olmasa da <clears throat> eksi de kalmasın daha iyi diyeceğiz. Ve bu videoda fetihlerden daha çok dur. Oyrat'la Moğolistan savaşı girmiş. Bizi alakadar etmez ama izlemek istiyorum savaşı şu anda. Gerçekten izlemek istiyorum. İkisi de göçebe, ikisi de güçsüz. Ama Oyrat yener gibi ya. Oyrat yenecekmiş gibi bu savaşı. Hazır para birikiyor ya. Boş vaktimiz var. O yüzden savaşı izliyoruz. Oyrat yeniyor ya. Moğolistan comeback atabilir mi? Atabilir. Hala Moğolistan comeback atabilir. Moğolistan'ın değerli toprakları çünkü bu bölge biraz daha böyle. Şu bölge biraz daha. Oyrat'ın değerli toprakları da tam savaş alanındaki bölgeler sayılabilir mi? Sayılamaz. Şu bölgeler.
Evet, Moğolistan başkentini geri kurtardı. Para bir 50 bine ulaşsın. Bu videoda biraz daha yatırımlar yapacağız. Savaştan daha çok dediğim gibi. Evet, ilişki Noga ile oldu. Osmanlı ile eksi 20'den eksi 13'e kadar şey yapmış. Karakoyunlu ile bir daha ilişki geliştirelim. Bir de Hazar Denizi'nin kıyısındaki en güçlü devlet olan Maveraünnehir'le ilişki geliştiriyoruz. Evet. Neden bağırdığımı bilmiyorum. Burada Musaşa'yla Fars'ın bir savaşı var. Ama biz tabii ki de bizi hiç ilgilendirmeyen bir savaşı izlemeye devam edeceğiz. Çünkü biz normal bir yönetimiz. Derken Moğolistan comeback falan atamadı. Şu anda Moğolistan gidiyor. Moğolistan gitti. Oyrat yener dedik. Oyrat yendi. Buraya gönderdiğimiz bizim adamlarımız bize dedi ki öyle mi diyelim, ne diyelim bilmiyorum. Bu savaşı gözlemleyen oğlum ne diyeceğimi bilemiyorum. Kafa gitti ya. Öf. Neyse. Hiçbir şey demiyorum. Evet, para 50 bini de aşmış. Şimdi bir ekonomik yatırım gerçekleştireceğiz. Bir önceki bölüm teknolojide bayağı yükselmiştik. Şu anda teknolojide bayağı düşmüşüz ama ekonomik yatırım gerçekleştirmeyi ben daha iyi buluyorum. Bakü ve bu toprakta ekonomik yatırım gerçekleştireceğiz. Şu toprak hangi toprak? Ha, bunu da yapalım bak. Bu toprağı salla, şunu bunu da yapalım. Evet. Para hemen bitti. Ve ekonomimiz 40 bini aştı. Son olarak şu toprakta da bir gerçekleştirelim. Ve evet, bu toprakta 7000 ekonomi oldu. Şu anda 35.000'den 42.000'e atladık. Osmanlı ile aramız yine eksi 20 olmuş. Çok saçma. Nogay'la mı geliştirsek? Kimle geliştirelim ilişkiyi? Bilmiyorum. Neyse, sallayalım şimdi ilişki geliştirmeyi biraz. Oyun kaydedildi. Bir daha para biriktirmeye başlayalım. Ve şu anda dünyada bir Avrupa'ya bir bakalım hocam. Avrupa hala gördüğünüz üzere karma karışık ve burada Sus diye bir devlet var. Sus. Dın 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 dın. De de dın. Aklıma direktman bir tane Among Us geliyor. Among Us'ta ne oldu lan? Bak konuyu çevirişe bak. Among Us'ta ne oldu? Among Us'a. Among Us'a. Çok çok şey söyledim. Katı söyledim. Among Us'a ne oldu?
Ben hiç takip etmediğim için bilmiyorum ama Fransa Krallığı normalde böyle olmamalıydı. Hayır, hayır, hayır. Böyle olmamalıydın ya. Değil mi? Oo. Polonya Bohemia ile savaşa girmiş veya Bohemia mı? Bohemia savaşı ilan etmiş. Oğlum Avusturya Arşidüklüğü. Hangi senaryoydu bilmiyorum. 1600'lerde falan da herhalde. Bir tane senaryoda hocam bütün Avrupa Avusturya'ya bağlı. Ona ne deniyordu bilmiyorum. Ona ne denildiğini bilmiyorum. Ama öyle bir şey vardı. Evet, ilişki. İmereti'den bir hakaret aldık. Osmanlı ile ilişki eksi 15. Karakoyunlu'yla artı 43. İttifak olmak üzere. Mesela Maveraünnehir'le ittifak olmuyor. Nogay'la ittifak olmuyor. Greats Orda ile ittifak olmuyor. Mesela burada ilişkimin daha iyi olduğu şu devletle ittifak oluyor. O efsane oluyormuş. Sınırlar arası başkentiyle mi? Aferin kanka. Çok güzel. Neyse. Evet, paramız yine 50 bini aştığına göre tekrar bir araştırma yatırımı gerçekleştirelim. Çünkü bizi bu araştırma sekmesinde bayağı gerilere atmışlar. Bakın sıralamadan bile düşmüşüz. Tekrardan sıralamaya gelmeye çalışıyoruz. Ama ne yapıyoruz biz şey yaparken? Aha. 72 tane puan var lan. Dur. Koalisyon yemeyelim. Bunu bir 30'a yapıyorum. Bu nasıl geldi bilmiyorum. Bir önceki bölümde bir sıkıntı olmuş olabilir. Bunu 45 yapıyorum. Belki vasal oluştururuz diye bir de vasalların şeyini arttırıyorum. Teknokratiyi alıyorum. Teknoloji diyorum. Teknokratiyi aldım. Daha hızlı teknolojimiz gelişir inşallah. Bir önceki bölümde bayağı yani şu Litvanya derecelerine kadar gelmiştik. Hatta hatırladığım kadarıyla Osmanlı ile aynı derecedeydik. Ama birinci olamamıştık. Dülkadir'den hakaret... Dülkadir misin sen? Necit'miş. Bir şey diyeceğim. Ben hangi... Dülkadir... Ulan benziyorlarmış lan. Vay. Necit çok tipsiz bir bayrağın var. Cebelşan var, seni alır inşallah ya. Evet, Fars bu arada Musaşa'yı yenmiş. Nasıl telaffuz ediliyorsa artık. Musaşa. Çok karaktersiz bir devlet olduğunu eminim.
Oo, Tabilistan, Gürcistan hakaret ediyor. Yapma be. Sınırımızdaki yakın devletlerden hakaret yemek çok kötü. Aa, Bitlis'te dost olduk. Neyse neyse. Bari bu İran coğrafyasındaki devletlerle aramız iyi olsun ya. İşte Meşheti olur. Artsak, Erdebil, Gilan, Tabilistan, Bitlis, Hasankeyf, Akkoyunlu, Karakoyunlu, Erdelan. Daha sayayım mı? Horasan, Timur, Musaşa, Fars, Fadıl, Hasa, Ceberşen var. Tabii ilk başta ilişkimizin iyi olması gerekenler Gri Orda, Nogay Ordası, Maveraünnehir diyecektim. Dur, biz bundan faydalanabilir miyiz şu anda? Maveraünnehir'den faydalanırız ha. Dur. Abi. Bizim bu savaşlardan birinden faydalanmamız lazım şu anda. Siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum bunu. Hangisinden faydalanacağız? <laughs> Bilmiyorum. Vallahi ben bilmiyorum abi şu anda. Aa dur, Nogay bana hakaret etmiş galiba. Nogay'la ilişkim bayağı düşmüş. O zaman ben Nogay'a savaş ilan ediyorum. Telefon ötüyor. Yapacak bir şey yok. Nogay'a ben savaş ilan ediyorum. Hemen ordularımı denize çıkartıyorum. Aa, Nogay gitti ya. Denize sınırını alma. Allah cezanı. Barış ya. Tamam. O zaman oğlum dur, koalisyon riski acayip arttı. Bir anda koalisyon yersek vallahi seri biter. Yapacak bir şey yok bu arada. Şeydi, Maveraünnehir de gitti. Dur, Maveraünnehir bu şekilde kurtuldu. Daha toparlanmamışken buna savaş ilan etsek. Şunları dağıtalım hemen. Dur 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 dur. Hocam gelir biraz artsın diye yaptım sadece. Dur, burayı ekonomik toprak yapmıştık. Şuradan bas. Şuradan bas. Pek ordu basamadık ama yapacak bir şey yok. 5000 ordu toparladım hocam. Adam daha toparlanamadan adama savaşımızı ilan ettik. Para eksiği düştü. Saldırdım topraklara. Saldırı modunda mıyız biz? Dur, sürekli savunmada kalacaktık. Saldırıya aldım.
Hızlıca ilerlemeye çalışacağım. Serdar diye bir toprak var hocam burada. Aşkabat'ta ilerliyoruz şu anda. Aşkabat o taraflarda. Horasan'da mı girdi lan? Ya hayır, Aşkabat'ı. Ya Horasan. Bu kadar da şey olmazsın. Horasan yuh sana, yuh yuh. Aşkabat'ı bizim almamız lazım şu anda. Horasan'la aramızda bir savaş başladı gibi bir şey. Sırayı bize ver. Bize verdi. Vallahi bize verdi. Tamam, çok güzel. Ordu. Tamam. Horasan'ın önünü kestik. Horasan bundan sonra hiçbir şey yapamaz. Ama şu toprakları aldı ya, ben Horasan'dan o toprakları almasını bilirim. Horasan o toprakları almayacaktı. Benim o sınır bütünlüğümü bozacak çünkü o topraklar. Ne kadar saldırı modunda olsak da ben şu anda kendime güvenmiyorum. Buhara'yı da aldık. Bak iyi ki saldırmışız ha. İyi ki saldırmışız. Bu arada bu teklifi hiçbir şey demeyeceğim o teklifi. Evet. Barış bakayım. İki toprağını aldı ya, saygısız. Ya hiç Buhara ile sınırı yapmak istemiyordum. Çünkü hiç ilişki geliştirmemiştik. Ama bundan sonra ilişki de geliştiririz adamla. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Tamam. Bu kadar. Bu kadar toprak alıyorum ve ben barışıyorum. Evet, artık dünya üzerinde ismimiz yazıyor. Ne kadar da güzel bir başarı. Ve böylece artık Maveraünnehir gerçekten yıkılmış. 7 eyalette 7000 ekonomiye sıkıştırılmış bir devlet haline geldi. Hocam bütün topraklar orduda toplansın. Allah Allah. 5000 ordu başkente gitsin. 480'i silelim. Silelim. Orduyu dünyadan siliyoruz. Telaffuzlarım çok iyidir. Denize çıktı, gelir düştü. Şu anda ve başkente geldi. 1600 gelir. Erdebil'le de mükemmel ilişkileri sahibiz artık ve evet. Buhara. İlişki geliştirmemiz gereken yeni devletler. Buhara ve Timur. Timur 90 bin ekonomi. Biz 60 bin. Buhara 100 bin. Artık Great Horde'da da 75 bin. Gerçekten. Şu asimilasyonları da yapmaya başlayalım ve bu bölümü de burada bitirelim o zaman. Fırsattan istifade fetih yaptık. Gerçekten güzel.
Güzel oldu. Babara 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 baba. Evet, artık gelirimiz 2000'de aşmış bulunmakta. Ne oluyor? Ay! Bundan bir şey yapamayız şu anda ama <clears throat> iki devletin ekonomisi de birbirine çok yakın. 76-64 ve Kazan Hanlığı Great Horde'nun aldığı topraklarla ekonomisini yükseltti. Bu savaş berabere gidebilir diyecektim. Kazan Hanlığı yok etti. Great Horde asla kazanamaz ben bu savaşı. Ben yani bir gram şey bile vermiyorum ki kazanamayacak büyük ihtimalle. Kalan topraklarını görüyorsunuz ve de evet. Kazan Hanlığı bütün toprakları alamaz çünkü ilk fethi. Aynen de düşündüğüm gibi oldu. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle bu toprakları böyle bağlarız. Şuradan toprak alabiliriz. Bir sonraki bölümde Great Horde ile savaşacağız. Ve Kazan Hanlığı'yla ilişki geliştirmeye başlayacağız. Şu anda etrafımızdaki bütün büyük devletlerle ilişkimiz çok kötü. Her an savaşı ilan edebiliriz. Biraz da iyi yönetmemiz lazım devlet. Evet. Dostumuz Bitlis hakaret etti. Great Horde yıkıldıktan sonra hakaret etti. Yani senin artık hiçbir şeyin kalmadı. Great Horde. Nasıl bir cesaret bu da hakaret ediyorsun? Bilmiyorum. Ama bu videonun sonuna geldiğimizi biliyorum. Nasıl geçiş? Çok güzel. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.